Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere
LGS için aldığımız kitapları sunacağız. İki tane paragraf aldık. Çünkü ikizimle ben kullanacağız ve aynı şekilde KR Akademi'nin poster notlarını aldık. Şimdi şu şekilde bir gösterelim.
Böyle bir şekilde hem yüzü hem de mantık soruları çok güzel bir şey.
Şimdi şöyle bir gösterelim.
Sen ben
Geçen sene sanırım soruların çoğu bu şekilde, yani bu şekil bunun benzeri şekilde, bunu sorduğu soru kalıplarıyla benzeyen şekilde çıkmış. Bu yüzden de kırtasiyeden bunu aldık. Sen de göster şöyle Ön yüz ve arka yüzü.
Şu şekilde.
Şu şekilde hem iki taraflı, bir tarafı mantık, bir tarafı da normal paragraf yüzü. Şimdi bunları geçelim ve kargomuzu açalım.
Hayır, ben açacağım.
Şu şekilde KR Akademi'nin yayınlanan poster notları açacağız. Kardeşim şuradan kenardan açalım. Şunu aç. Şuradan kes yap. Hadi bak Yusuf. Sen geçeceksin. Sen arkasında değil, arkasında. Bir boş ver, arkasında. Yusuf, şu bir dakika, tırnaklama. Ha, bak buradan. Kes sen kes. Alır yüzüğü kes. Kesiyor arkadaşlar o bildiğimiz. Düzgün makas getirseydiniz ya. Of.
Of, şöyle, Evet.
Şöyle açalım.
Ben açacağım.
Arkadaşlar iki tane, yani şey olarak iki tane aynı şekilden bundan da aldık. İkimiz ayrı ayrı çalışacağız. Nedeni ise ben kardeşimle beraber çalışamıyorum.
Böyle
Ha, bu ne?
Abi.
Lan bir dur ablacığım, bu resim defteri değil ya. Buna neye verirsin? Bu poşet bayağı iyiymiş bu arada. Poster notlar bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bir etik açmayı düşünüyoruz. 2025 maraton. Bu maratonda bize katılmak isteyen arkadaşlarımız yorumlara 2025 maraton başla yazalım ve ikimizin kanalına da
Yazsın. Aşağıdaki linkleri atıyoruz.
Evet, aşağıdaki linke atıyoruz ve ders çalışma vlogları yapıyoruz. Bu sene basketbola bir ara vereceğim. Aynı şekilde ikizim de veriyor. Bu yüzden biraz durgun bir yıl geçireceğiz. Zaten fazla video attığım düşünülmez. Ayşenur'un da aynı şekilde. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Goodbye.